Yalnız senden tek ricam, geçireceğimiz son gecede, şafak sökünceye kadar ölümden hiç bahsetmeyeceğiz.
Yettin artık Ortiz! Şifalı otları iyi öğrenmişsin baba kurttan. Seni iyi yetiştirmiş, tıpkı baban gibisin. Beni iyi dinle kurt. Sen bir kahramanın oğlusun. Onun kanını taşıyorsun. Büyüdüğün zaman baban kadar kuvvetli, onun kadar cesur olacaksın. Seninle denizleri aşıp Viking diyarına gideceğiz. Ordularımız dağılmış olabilir. Payitahtımız istila edilebilir. Padişah korkmuş, sindirilmiş olabilir. Ama başsız kalmayız. Türk milleti tarih boyunca büyük başbuğlar yetiştirmiştir. Bekleyin, biri daha geliyor. Bekleyin, Mustafa Kemal geliyor.
Bana kollarını uzatsan biraz, sana kul olurum, seven ne yapmaz. Bana
Beni yaralayan iki kurşundan biri. Al, sana düğün hediyem olsun. İkincisi göğsümde kaldı. Aşkın gibi o da çıkmadı içimden. Çıkmayacak.
Emin! Emin!
Ağlama Nazlım. Seni buldum, seni gördüm ya. Artık ölsem de gam yemem. Yeter ki mesut ol. Elinizde sulu bir şey var mıydı gene?
Korkmayın, ellerimde elleriniz var.
Ama gene de ben ıslaklık hissediyorum.
Ayda, yılda bir olsun görelim birbirimizi. İsterse senede bir gün olsun.
Nerede?
Burada, her sene bugün burada, bu saatte. Ömrümüz oldukça.
Peki Nazlım. Ömrümüz oldukça her sene bugün buraya sana geleceğim.
Bir gün, yalnız senede bir gün.
İlginize çok teşekkür ederim. Bir sanatçının en büyük serveti alkışlardır. Benden esirgemediniz bunu. Ben de sizlerden seven ne yapmazı esirgemeyeceğim tabii. Sizin şarkınız o.
seven ne yapmaz. Gel öldür bu ömür böyle tükensin. Sana bin Can feda, seven ne yapmaz.